Merhaba sevgili dostlar, ben Mahir Selim Keskin. Filament inceleme video serimizin 8. videosuyla karşınızdayım. Ve bugün konuğumuz olan firma tekrar yeniden Microzey firması. Fakat bugün PLA'sıyla değil de ABS Plus ürünüyle incelememize konu olacak. Son günlerde ABS'ye olan ilgi ve alakanın artmasıyla birlikte sizlerden de bana gelen talepler, ABS ürünlerini incelemem yönünde gelen talepler artmış bulunmaktaydı. Özellikle de Microzey firmasının sosyal medya ortamlarında çokça adından bahsettiren ABS Plus'ını incelemem yönünde pek çok sizden talep geldi. Bu doğrultuda ben de Microzey firmasından ricada bulundum. Sağ olsun Tayfun Bey beni kırmadı. İncelemem üzere ürünü bana ücretsiz yolladı. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Hazır Tayfun Kızıltaş'tan söz açılmışken birkaç hususa değinmeden geçemeyeceğim. Şimdiye kadar hiçbir firmayı müşteri ile ilişkileri konusunda bir değerlendirmeye tabi tutmadım. Belki de tutmak gerekiyordu. Fakat Microzey firmasını eğer böyle bir değerlendirmeye tabi tutsaydım 10 üzerinden 10 verirdim. Çünkü Tayfun Bey her türlü platformda aramızda, kendisine ulaşmak çok kolay. Bir firma sahibi olarak ürününün arkasında, sattığı yazıcıların da arkasında, sadece Microzey firması bir filament üreticisi değil. Tayfun Bey kendi satmadığı yazıcılarla ilgili soruları bile bıkmadan, usanmadan cevaplıyor gördüğüm kadarıyla. Tüketicinin yanında, aramızda olan birisi. Bu açıdan kendisini tekrar tekrar tebrik ediyorum ve çok fazla lafı uzatmadan incelememize paketlemeden başlayarak geçmek istiyorum. Paketleme ve içerik konusunda PLA incelemesinde olduğu gibi Microzey firması geçer not alıyor. Bu karton kutuyla beraber geliyor. Kutunun üzerinde Microzey Filament ABS Plus ibaresini görüyoruz. Yine 1 kiloluk bir paket. Artı eksi %5 sapmayla 1,75 mm çapı olan bir filament. Nozul sıcaklığı olarak 250-260 arası, tabla sıcaklığı olaraksa firma bize 80 santigrat derece ile 100 santigrat derece arasını öneriyor. Kutuyla beraber bana ne geldi bu sefer? Şu şekilde çaylar geldi. İlk defa bir firmadan böyle bir eşantiyon görüyorum. Çayı içtim Tayfun Bey. Ziyade olsun. Teşekkür ediyorum.
Kutu içeriğine geçtiğimiz zaman vakumlu torbasıyla beraber filamenti karşımızda görüyoruz. Filament makarası yine plastikten kaliteli ağır bir makara. Yalnız kutunun üzerinde yazan bilgiler makaranın üzerinde yazmıyor. Bu bir eksi tabii ki. Bunu yazmak çok zor bir şey değil. Artık bunu üreticilerimizden bekliyoruz. Bu şekilde birçok makarası olanlar için birbirine karıştırmak son derece kolay oluyor ürünleri. Buraya bir işte ürünün cinsi olsun, basım sıcaklığı olsun, tablo sıcaklık bilgileri olsun artık görmek istiyoruz. Filamentin dokusuna geldiğimiz zaman bu natural bir ürün. Yani beyaz pigment yok içinde. Size şöyle göstereyim farkı. Bu işte Microzey'in ABS'si, ABS Plus'ı ile basılmış ürün. Bu ise beyaz PLA ile basılmış bir ürün. Aradaki renk farkını zannediyorum ki görebiliyorsunuz. Natürel ABS'lerde biraz daha sarıya daha yakın bir renk hasıl oluyor sonuç olarak. Zaten beyaz olmasını da beklemiyoruz. Bu natural diye kutunun üzerinde zaten ibraz edilmiş. Filamentin dokusundan bahsedecek olursak doku olarak son derece pürüzsüz ve mat bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Yaptığım ölçümlerde kalınlık değerini 5 ayrı yerde tutturdu. Dolayısıyla kalınlık açısından standartlara uygun bir filament olduğunu söyleyebilirim. Fiyat konusuna geldiğimizde ise bugünün tarihini 27 Ağustos Perşembe 2020 olarak en başta belirteyim. Günümüz koşullarında ürünün fiyatı 99 lira KDV dahil ve kargo hariç olmak üzere. Bildiğiniz gibi döviz aldı başını gidiyor. Dolayısıyla bu fiyatlarda dalgalanmalar olabilir. Artış beklenebilir önümüzdeki günlerde. Dolayısıyla bu videoyu izlerken günümün tarihini göz önünde bulundurmayı ihmal etmeyiniz. Ve işte şimdi zurnanın zırt dediği yere gelmiş bulunmaktayız. Yani bu videoların biraz da çekiliş amacı olan filament mukavemet test videolarını izleyeceğiz ve üzerine beraber yorum yapacağız.
Parçanın koptuğu yer. Microzey ABS bu sefer dikey baskının testi. Çok uzun sürmedi. Parçanın koptuğu yer. Evet, sizin de gördüğünüz gibi yaptığım test sonucunda Microzey firmasının ABS Plus'ı yatay baskıda 125 kilogram çekti. Dikey baskıda ise 14.55 kilogram çekti. Şimdi bu test sonuçlarını ben tabii ki testi yapar yapmaz Tayfun Bey ile paylaştım. Benim garibime gittiği gibi onun da garibine gitti. Çünkü ABS'nin aynı firmanın PLA'sından daha düşük değer almış olması onun da beklediği bir şey değildi. Dolayısıyla acaba basılan makinenin bu iş üzerindeki tesiri ne diye düşünerek benden STL dosyamı istedi ve aynı parçayı kendi makinesiyle basarak bana yolladı test etmem için. Şimdi de o testin videosuna bir bakalım ve karşılaştırmasını yapalım.
Evet, Tayfun Bey'in yolladığı parçaların yatayda 159.65 kilogram, dikeyde ise 135.35 kilogram çektiğini beraber gözlemlemiş olduk. Bu Microzey firmasının yolladığı parçanın testiydi. Fakat bu parçaları aynı kefede değerlendirmek tabii ki yanlış olacak. Çünkü Tayfun Bey'in baskı yaptığı makine Zortrax isimli bir kapalı makinaydı. Ve onun slicer'ı kendi içinde bir slicer. Çok ayarlara müdahale ettirmeyen bir slicer anladığım kadarıyla. Çünkü yani neden aynı kefede değerlendirilemez diyorum. Çünkü bu iki farklı çıktının öncelikle ağırlıkları birbirinden farklıydı. Yani benim aldığım çıktı 19 gramken Microzey'in bana yolladığı çıktı 23 gramdı. Daha sonra kırıldıktan sonra fark ettim ki dolgu desenleri de birbirinden farklı. Yani bu Tayfun Bey'in yolladığı çıktı honeycomb, yani bal peteği dolgu stiliyle çıktı alınmış. Benimkisi ise bu zamana kadar hep aynı çizgide kaldığım gyroid dolgu deseniydi. Öte yandan bu iki parçanın duvar kalınlıkları da birbirinden farklı. Ben 0,8 mm duvar kalınlığı yaparken bu parçanın duvar kalınlığı 1,4 mm aşağı yukarı. Dolayısıyla arada epey fark var. Bu ikisini birbiriyle aynıymış gibi değerlendirmek yanlış olur. Dolayısıyla bu farklılıklar sebebiyle ben bu zamana kadar hep çıktıları aynı makineyle aldığım için aynı slicer'ı, aynı dilimleyiciyi, aynı ayarları, hatta aynı odayı, aynı koordinatları, aynı upgrade edilmemiş stok makinamı kullandığım çıktıyla alınmış sonuçları baz alacağım ki bu zamana kadar yaptığım testler arasında herhangi bir standart farklılığı, bir adaletsizlik olmasın. Ama Tayfun Bey'in bana yolladığı parçada gösterdi ki aslında bu bal peteği dolgusu, bal peteği desenli dolgu bu tip dikey gerilimler için daha uygun bir dolguymuş. Biraz da et kalınlığını arttırdığımızda, duvarların et kalınlığını arttırdığımızda sonucun ne kadar fark yaratacağını hep birlikte görmüş olduk. Yani 160 kiloya 135 kilo, özellikle dikey baskıda 135 kiloyu görmüş olmak çok şaşırtıcıydı benim için. Dolayısıyla makine farkının ve biraz da tabii ki ayarlarla oynamanın nelere kadir olduğunu birlikte görmüş olduk. Burada değinilmesi gereken bir diğer husussa son dönemde artan ABS ihtiyacına binaen firmaların formülasyonlarda bir takım değişiklikler yaparak ABS'yi daha az nazlı, daha kolay kullanılabilir, tabladan kolay kolay kalkmayan ve kapalı bir kabin gerektirmeyecek şekilde baskı alınabilen bir ürün haline getirme çabası. Ve Microzey firması da bu çabanın ürünü olarak zaten bu ABS Plus'ı piyasaya sürmüştü. Yani firmanın iddiası kabini olmayan açık bir yazıcıda bile bu ürünü tıpkı PLA'da olduğu gibi basabiliyor olmanızdı. Facebook'taki topluluklarda da pek çok kişinin açık kasalarıyla birlikte bu filamenti kullanarak sorunsuzca çıktı aldığını ben gördüm. Fakat orada gördüğüm başka bir şey de var. Kullanıcıların neredeyse ikiye bölünmüş olması. Yani bir kısmı diyor ki ben hiçbir şekilde çıktı alamadım. Yazıcının üzerini kapatsam da çıktı alamadım. Açık olduğu halde de çıktı alamadım. Tabladan kalkma sorununu önüne geçemedim. Bir kısımda diyor ki benim yazıcımda hiçbir sorun yok. Açık yazıcımla hiçbir sorun olmadan ABS Pro'yu kullanarak çıktımı alabildim. Erbil Bey'in mesela paylaşımlarını görmüşsünüzdür. Kapalı odada açık kasayla baskı alıyor. Daha sonra balkona çıkıp baskı alıyor vesaire. Her türlü hava sirkülasyonunun olduğu yerde bu filamentle birlikte baskı alabildiğini söylüyor. Benim deneyimlerim bu kadar hoş olmadı. Ben de kolay kolay çıktı alamayanlar arasındayım bu filamentle birlikte. Odanın kapalı olması ve herkesin çokça girip çıkmadığı bir oda olmasına rağmen açık kasa olan Ender 3 Pro'mla birlikte çok kolay çıktı alamadım açıkçası. Cam üzerine denedim, pirit sürerek denedim, saç spreyi sıkarak denedim, şekerli su ile denedim. En son peyi tabla alarak denedim ve onda da başarısız olunca son çare olarak yazıcının güç kaynağını yazıcıdan ayırdım ve yazıcımın üzerine bir çöp poşetini ters olarak geçirdim. Bunu yaptıktan sonra sorunsuzca çıktı almaya başladım. Ve deneyimlerime göre buradaki sorun tabloya yapıştırıcı sürmek ya da tabloya yapışmama sorunu değil. Basılan filamentin aniden ısı kaybederek şekil değiştirmesi ve tablodan sonuç olarak baskınızın kalkması oluyor. Dolayısıyla sizin baskınızın baskı işlemi bittikten sonra aniden soğumaması gerekiyor. Dolayısıyla bunu da ancak bir kapalı kutu ya da bir kabin ya da en azından yazıcının 3 tarafının veya 4 tarafının kapalı çevrili olduğu bir kuytu köşeye yazıcıyı koyarak çözümleyebiliyorsunuz. Şimdi olaya genel çerçeveden tekrar bir bakıp özetini çıkartacak olursak, şimdiye kadar ABS klasmanında iki ürün incelemiş olduk. Daha evvel Sigma 3D'nin ABS, Power ABS'sini incelemiştik. O yatayda 89.80, dikeyde 6.15 kilogram çekmişti. Microzey'inki ise yatayda 125 kilo, dikeyde 14.55 kilo çekmiş oldu. Şimdi tüm bu test sonuçlarına bakarak ortaya çıkartılacak bir enteresan durum var ki o da şu: Microzey firmasının bana yolladığı ürünü hani ideal baskı olarak kabul etsek bile yatayda 160 kilo ve dikeyde 135 kilo çıktısıyla birlikte biraz elma ile armutu karşılaştırmak gibi olacak ama PLA sıralamasında yine de mukavemet dayanıklılığı açısından en üst sırayı alamıyor ABS. Yani benim ABS'den beklentim her zaman şuydu. PLA'dan çok çok daha dayanıklı, hem ısıya dayanıklı hem dirence, mukavemete dayanıklı olmasını beklerdim. Dolayısıyla böyle bu kadar eziyeti çektikten sonra printer'ımı kabinle kapladıktan sonra, ne bileyim yapıştırıcılar sürdükten sonra, çoğu yazdırma girişimim de başarısızlıkla sonuçlandıktan sonra aldığım çıktının tüm denediğim PLA ürünlerden daha dayanıklı olmasını, böyle 300 kiloları vesaire çekmesini bekliyordum.
Ama sonuçlar öyle değil. Yani yatayda Microzey'in yolladığı, kendi yolladığı parça da zaten PLA'sıyla aşağı yukarı aynı şeyi gösteriyor. Aynı performansı gösteriyor. Dolayısıyla ben bu kadar eziyeti çekeceksem ve aynı sonucu alacaksam neden ABS'yi tercih edeyim? Mantığı hala kafamda işliyor şu an. Belki de benim aradığım şey naylon filamentler. Onların çok daha dayanıklı olduğu söyleniyor. Ben aldığım çıktılarda yani mekanik dayanıklılığı ön planda tutan birisiyim. Yani bu tip süs eşyası basacaksanız ayrı bir şey. Yani bunun herhangi bir dayanıklılığa ihtiyacı yok zaten. Bunu kenara koyuyorsunuz, orada duruyor. Ama eğer bir makine tasarlıyorsanız, bir drone parçası, bir ne bileyim planör tasarlıyorsanız orada en az ağırlıkla en fazla dayanıklılığı sağlayabiliyor olmanız lazım. Benim peşinde olduğum ürün aslında o. Ama ABS ile bunu yakaladığımı söyleyemeyeceğim ben. Genel değerlendirmem şimdilik ABS üzerine bu yönde. Bu filament ile aldığım çıktılara örnek olarak yanımda da size çok güzel bir Walter White büstü göstereceğim. Bu Breaking Bad dizisinden en sevdiğim dizilerden birisiydi gerçekten. Baş karakteri Walter White'ın büstü. Bunu iki parça halinde birbirine geçmeli şekilde tasarlamışlar. Boyası kolay olsun diye gerçekten çok detaylı, çok güzel bir model olduğunu söyleyebilirim. Hiçbir sıkıntı olmadan bastım. Tabii ki yazıcımın üzerini çöp poşetiyle kapattıktan sonra. Ha, bu arada onu da söyleyeyim. Böyle bir niyetiniz varsa bu çok tehlikeli bir şey. Yani yazıcıyı çöp poşetiyle kaplamak yangına sebebiyet verebilir. Güç kaynağını yazıcıdan ayırmanız gerekiyor. Güç kaynağını poşetin içinde tutmamanız gerekiyor. Çünkü çok ısınır. Allah korusun bir faciaya sebep olabilir. Bunu da söylemiş olayım. Bir diğer çıktı ise işte bu su içen at ve heykelciği diyebiliriz herhalde. Bu da çok detaylı. Herhangi bir farkındaysanız şey yok. Öyle tüylenme gibi bir filamentten kaynaklı veya nemden kaynaklı herhangi bir sorun yok çıktılarda. Bir diğer ürün işte buydu. Bu nedir? Bu bir Aparat aslında süpürge aparatı. Duvara delik deleceğiniz zaman bunu süpürgenizin ucuna takıyorsunuz. Deliği tabii ki buradan açıyorsunuz ve buradaki kanallar sayesinde hem bir yandan duvarı vakumladığı için kaymıyor hem de şuradaki deliklerden de tozu içine çekiyor. Bunu kullandım. Başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bunun linkini sizinle paylaşırım. Bir diğer size göstereceğim, şu an yanımda olmayan çıktı ise FPV gözlüğüm ve radyo kontrol drone kumandam için bir askı aparatıydı. Bundan da çok memnun kaldım. Fakat bu çıktıyı yazıcının etrafı açıkken almaya çalıştığım için köşe noktalarından kalkma yaşadım. Buna rağmen çok göze batmadığı için çıktıyı yine duvara montajlayıp askı olarak kullanmaya başladım. Çok da memnunum, tavsiye ederim. Burada parantez içinde şunu söylemem gerekiyor. Yani basacağınız şey tabla yüzeyi az ve küçük bir şeyse burada tabladan kalkma yaşamayabilirsiniz. Yani açık bir yazıcıyla küçük objeler basacaksanız bu ürün yazıcının etrafını kapatmadan da kullanabileceğiniz bir ürün. Ama tablo yüzeyi genişse ve alacağınız parça büyük bir parçaysa, özellikle baskı süresi ilerleyip anında soğuyan filament kütlesi büyükse o zaman tabladan kalkmaların çok kolay yaşandığını ben deneyimledim. Dolayısıyla bence bu ürün kullanılacaksa kapalı bir kasa ile kullanılmalı. Kasası olan bir printer tercih edilmeli diye düşünüyorum hala. Bir diğer aldığım çıktı taşınabilir klima için bir egzoz boru yönlendiricisiydi. Bunu da kendim tasarlayıp çıktısını aldım. Bir şeyleri kendiniz tasarlayıp onun çıktısını alıp kullanabilmek gerçekten bu 3D printerların en güzel yönü diye düşünüyorum. Bu da çok işlevsel bir şey oldu. Aynı zamanda parçanın ısıya karşı direncinin nasıl olduğunu gösterecek bize ilerleyen zamanlarda. Çünkü bu egzozdan epey bir sıcak hava çıkışı oluyor. Aynı zamanda bu ısıya dayanıklılık konusu arabası için bir şeyler tasarlayanları da çok ilgilendiriyor. Çünkü arabalar yazın çok çok ısınıyor iç mekanda biliyorsunuz. Havada almadıkları için 45-50 dereceleri bulabiliyor. Dolayısıyla PLA çıktı alanlar bir gün sonra gelip çıktılarını eğrilmiş, bürülmüş olarak görüyorlar. Dolayısıyla onlar çokça bu ABS ürününe yöneliyorlar. Ben de bunu test edebilmek için bir isimlik, daha doğrusu bir numaralık bastım. Kendi cep telefon numaramı baskısını aldım. Bunu da arabamın ön camına yerleştirdim. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bunun ısıdan etkilenip etkilenmediğini de görmüş olacağız. Benim arabam siyah. Yazın Rahatlıkla 50 dereceleri bulabiliyor iç ısısı. Dolayısıyla bu da güzel bir test olacak diye düşünüyorum. Bunun sonuçlarını da sizinle gerek Facebook'tan gerekse YouTube kanalımdan paylaşırım. Evet, şimdilik Microzey firmasının ABS Plus ürününün incelemesi bu kadar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüş ve önerileriniz benim için çok önemli. Lütfen yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.